Yavrum uyu, bu dünya dipsiz bir kuyu.
Bu fotoğraf mazide kaldı.
Melek yüzlüm uyu.
Tarih 10 Ekim 2007. Isparta'daki uçak kazasında hayatını kaybeden hostesler Mana Topçu'yla Mümine Bulut kazadan sadece 1,5 ay önce internette yazışmışlardı. Bu yazışmalar kazanın üzerinden 2 yıl geçtikten sonra korkunç gerçeği ortaya çıkardı. Geçtiğimiz günlerde World Focus Havayolları Genel Müdürü Aydın Kızıltan davanın 3. duruşmasında pilotları suçlasa da mürettebat MD-83 tipi uçaklarla uçmaktan tedirgindi. İşte o tedirginliği yansıtan hosteslerin internet yazışması.
Uçuşlar yoğun mu MD için?
Vallahi hala uçuyoruz. Hiç sevmiyorum o uçakları. Bir de perşembe gene Dalaman'a gidiyorum yatıya. Hala bitmedi gitti. Şu lanet Dalaman yatışı ya.
Ay Allah'ım, hakikaten ya. Ben de uçmak istemiyorum MD'lerle. Üst üste yaptım geçen hafta o uçuşu.
Gerçi o da var ama 57 değil ki kuşum. MD ya. Allah'a emanet uçak resmen kanka. 57 olsa koşa koşa gideceğim.
Boş ver, her halükarda yoruluyoruz vallahi deli gibi.
Öyle valla.
Bu yazışmanın üzerinden 1,5 ay geçti ve kader Mana'yla Mümine'yi uçmaktan korktukları bu uçaklardan birinde İstanbul-Isparta seferi için buluşturdu. 30 Kasım 2007 tarihindeki o görev iki genç hostesin son uçuşları oldu. Aslında Mana ailesine de daha önce pek çok kez bu uçaklarla uçmaktan duyduğu endişeyi dile getirmişti. Hatta arkadaşlarından can güvenliğimiz yok diyerek istifa edenler bile olmuştu.
Son derece şikayetleri vardı. Hem Mana'nın hem ekip arkadaşlarının. Sürekli bunu gündeme getiriyorlardı. Bu uçaklarla seferleri olduğu zaman hatta birbirleriyle mailleşiyorlardı da. Gene bu uçaklarla uçuyoruz, Allah'a emanet olalım diyerekten. Ben çocuğumu servise getirirken konuşuyordum Mana'yla. Teyzeciğim yine bu uçaklarla uçuyoruz, hakkını helal et, Allah'a emanet olalım, İnşallah sağ salim gideriz, geliriz diyerekten korkuyla uçuyordu. Mana'nın bir takım arkadaşları bu uçaklardan sebep istifa etmişler. Bizleri bu uçaklarla uçurtmayın, can güvenliğimiz yok deyip birçoğu istifa etmiş.
melek yüzlüm uyu.
Mana'nın uçtuğu şirketin kaliteli uçakları diyelim, Suudi'de kiraya verilmiş. Burada yine uçuşlar Ford Focus'la devam ediyor. Aynı şekilde, aynı şartlarla yine uçuyorlar. Ve ben bu uçuşların devam ettiği sürece tabii ki aynı endişeleri yaşıyorum. Bizim başımıza gelen başkalarının da başına gelecek diye. Çünkü bunlar büyük acılar.
Sessiz uyu.
Isparta kazasının üzerinden 2 yıl geçti ama gözü yaşlı ailelerin acısı dinmek bilmiyor ve evladım diye sevdiği yeğenini kaybeden anne yarısı teyzenin isyanına kimse cevap veremiyor.
Yüzüne vurmadan uyu, yavrum uyu.
Evladımı geri istiyorum. Yavrum, yüreğimdesin her zaman, her zaman evladım. Canım evladım. Lütfen, lütfen buna sahip çıksınlar. Böyle kazalar, böyle canlar yanmasın artık. Lütfen böyle davalara devletimiz sahip çıksın. Lütfen cezalılar yerini bulsun.